Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından verilecek olan sosyal yardım ödeme tutarları belli oldu. İşte Eylül ayı sosyal yardım ödemeleri. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından her ay verilen sosyal yardım paralarının güncel tutarları duyuruldu. Tüm ihtiyaç sahiplerinin ve dar gelirlilerin alabileceği aylıklar netleşti. Böylelikle de ayın ilerleyen günlerinde hesaplara yatacak olan Eylül ayı sosyal yardım ödemeleri belli oldu. Aile Bakanlığı'nın her ay ihtiyaç sahiplerine ödemeye devam ettiği evde bakım maaşı, hafif orta ağır silikozis aylığı, altmış beş yaş aylığı, engelli aylığı tutarları güncellendi. Eylül ayında yatırılacak olan tutar belli olurken, herkes takvimi araştırmaya başladı. Peki, hafif orta ağır silikozis aylıkları ne zaman yatacak? Evde bakım maaşı ne kadar oldu? İşte Eylül ayında verilecek olan sosyal yardımlara dair güncel tutarlar. Silikozis aylıkları ne zaman yatar? Bakanlığın dar gelirli ve durumunu kanıtlayanlara verdiği sosyal yardım ödemeleri, Eylül ayında da devam ediyor. Tüm ihtiyaç sahiplerinin faydalanabileceği sosyal yardım ödemesinde hafif, orta ve ağır silikozis hastası olanlara da yardım edilmektedir. Hastalığının durumuna göre verilen silikozis yardımları ise dört bin elli T L ile beş bin yüz elli sekiz lira arasındadır. Silikozis aylığı alma şartları nelerdir? Silikozis aylığı alabilmek için belli şartlar bulunmaktadır. Bu şartlardan ilki, hastalığı tam teşekküllü bir hastaneden alınmış doktor raporu ile kanıtlamak gereklidir. Alınan raporla birlikte sigortalı işçinin silikozis aylığı başvurusu yapmak üzere bağlı olunan ildeki S G K'ye ya da Sigortasız İşçiler Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıflarını ziyaret ederek başvuru yapabilecekler. Yani kısaca, T C kimlik kartı ile rapor başvurusunu yapanlar bu aylıktan faydalanabilecekler. Hafif, orta ve ağır silikozis aylıkları ne kadar oldu? Kişinin akciğerinde kalıcı hasara neden olup tedavi edilemeyen silikozis hastalığının aşamalarına göre aylık sosyal yardım parası verilmektedir. Bu yıl Temmuz ayında yapılan memur maaş katsayısındaki artışla birlikte bu aylıklar da şöyle oldu. Hafif silikozis aylığı, üç bin dört yüz kırk beş T L'den dört bin elli T L'ye yükseltilmiştir. Orta silikozis aylığı, üç bin dokuz yüz otuz sekiz T L'den dört bin altı yüz yirmi dokuz T L'ye yükseltilmiştir. Ağır silikozis aylığı ise dört bin üç yüz seksen sekiz T L'den beş bin yüz elli sekiz T L'ye yükseltilmiştir. Silikozis hastalığı nedir? Silikozis hastalığı, serbest kristal silika içerikli tozun solunması nedeniyle akciğerlerde oluşan ve tedavi edilemez bir hastalıktır. Silika tozuna karşı akciğerin verdiği bir tepki sonucunda oluşur. Silika tozu akciğerde gaz alışverişini engelleyen bir doku hasarına neden olur.